Akne, genç nüfusun yaklaşık %85'ini etkileyen, yüz ve vücutta yağ bezlerinin aşırı çalışması ile ergenlik döneminde gördüğümüz bir deri hastalığıdır. Genetik yatkınlık zemininde yağ bezlerinin aşırı çalışması ve deri florasındaki Propionibacterium acnes isimli bakterinin artışı sonucu yağ bezleri tıkanır ve ciltte iltihaplı kabarıklıklar oluşur. Akneyi biz klinik olarak hafif, orta ve şiddetli olmak üzere 3 klinik seviyede ayırıyoruz. Akne lezyonları pek çok farklı şekilde olabilir. Bunlar açık komedon, kapalı komedon, papül, püstül, nodül, kist gibi farklı lezyonlar olarak karşımıza çıkar. Akne oluşumunu engellemek için hastalarımızdan yapmaları ve yapmaması gerekenler var. Akne oluşumunda genetik yatkınlığın rolü büyük olmakla beraber akne oluşumunu engellemek için hastaların yapması ve yapmaması gerekenler var. Bunların en başında ise doğru ürün kullanımı gelir. Doğru ürün kullanımı akne oluşumunu engellemek için cilt bakım rutininde önemlidir. Yüzümüzde kullandığımız yıkama, nemlendirme, güneşten koruma ve makyaj malzemeleri gibi ürünlerde özellikle oil free ve non-komedojenik gibi özellikleri mutlaka aramalıyız. Kullandığımız ürünlerin dermatolojik olarak test edilmiş olmasını da dikkat etmeliyiz. Diyet, akneli hastalarımızın dikkat etmesi gereken bir diğer konu. Özellikle yüksek glisemik indeksi olan gıdaların akneyi arttırdığı, glisemik yükü düşük olan beslenmenin ise akne şiddetinde azalmaya sebep olduğu ile ilgili kuvvetli veriler bulunmaktadır. Yine süt ve süt ürünlerinin tüketiminin artışının da akne oluşumunda önemli rolü olduğu bilinmektedir. Düzensiz uyku ve stresin de akneyi arttırdığını bilimsel olarak görmekteyiz. Dermatoloğunuzun belirlediği tedavi protokolü ile beraber bu konulara dikkat edilirse tedaviden daha hızlı ve etkili bir sonuç alacaksınızdır. Akneli cildi olan hastalarda verilen ilaç tedavilerinin yanı sıra cilt bakım rutinlerinde doğru ürünlerle sabah akşam temizleme ve nemlendirme muhakkak olmalıdır. Temizleme ve bakım ürünlerinin tamamında antibakteriyel özellik yanı sıra yağlanmayı da dengeleyen bir etki aranmalıdır. Nemlendirici yağ içermemeli ve gözenekleri tıkamayan bir ürün olmalıdır. Akne tedavisi sırasında ve sonrasında leke oluşmaması adına yağlandırmayan, gözenekleri tıkamayan, yüksek faktörlü bir güneşten korunma ürünü de kullanılması tedavi açısından önemlidir. Aknesi olan kadın hastalar için ise doğru makyaj ürünü seçmek ve makyaj aplikatörlerini düzenli olarak temizlemek yine çok önemlidir. Bakım rutininde eczanelerde satılan, dermatologların önerdiği güvenilir markaları kullanmanızı tavsiye ederim. Benim en çok önerdiğim markalar içinde Bioxcin Acnium serisi yer almaktadır.
Bioxcin Acnium diğer markalardan farklı olarak bitkisel, vegan ve vejetaryen içeriğiyle ön plana çıkmaktadır. Ürünün içeriğindeki yatıştırıcı etkinliği kanıtlanmış olan Bursa Osmangazi bölgesinden çıkarılan termal su kullanılmaktadır. Türk sermayeli olması ve yerli bir ürün olan Bioxcin Acnium serisi Biota laboratuvarlarında Acnium serisinde kullanılan bitkileri hücre kültüründe test etmiş ve antibakteriyel etkileri kanıtlanmıştır. Bunun yanı sıra ürünler gerçek hastalarda bağımsız dermatologlar tarafından da denenmiş ve sonuç olarak etkisi klinik çalışmalarla kanıtlanmıştır. Etkin ve güvenilir bitkisel içerikli Acnium serisini ben de güvenle hastalarıma öneriyorum. Bioxcin markası 20 yılı aşkın bir süredir ürünlerini eczanelerde satmaktadır. Ürünlerini bitkisel ekstreleriyle kendi Ar-Ge laboratuvarlarında geliştiriyorlar ve etkinlik ve güvenilirlik testleri bağımsız laboratuvar ve üniversiteler ile birlikte yürütüyorlar. Ürünleri geliştirirken önceliği halk sağlığına verdikleri için bu markaya güveniyorum ve hastalarıma da öneriyorum. Bioxcin Acnium serisinde bitkisel ve termal su içerikli 3 tane ürün bulunmaktadır. Acnium serisinde yağlı ve akneli cilt bakım rutininde mutlaka kullanılmasını önerdiğim yüz yıkama jeli, nemlendirici olarak kullandığım bakım kremi yanı sıra hafif ve orta şiddette akne tedavilerinde destek amaçlı olarak lokal aknelerin üzerine kullandığım spot jel ürünü de bulunmaktadır. Sabah akşam yıkama ve bakım kremi yine akne üzerine kullanılan spot jelin kullanılmasını önermekteyim. Bioxcin Acnium ürünleri vegan ve vejetaryen kullanımına uygun ürünlerdir. Kimyasal ve ilaç kullanmak istemeyen, çok hassas cildi olan hastalar alternatif olarak akne tedavilerinde bu ürünlerle destek olabilmekteyiz. Bioxcin Acnium ürünlerini en yakın eczanelerden temin edebilirsiniz.